Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lilli kulli humezetil lumeze ellezî ve addede yasebu en mâlehu ahlede kellalle yunbezenne fil hutame ve mâ idrake mel hutame narullahil mukade ellezî tetâliyu alel efide inne aleyhim müsade Fiyam edin mümette de sadakallahu lezzim. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yestifun ve selamun aleyl mürselin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kabbel minne ve şümezzene ve elhamdülillahi bir Fatiha.